Bu da bunun kuludur, kuludur. Ah, koy desinler, bu da bunun kuludur, kuludur. Ey huma kuşu yükseklerden seslenir. Ah yar koynunda bir çift sunam beslenir, beslenir.
Karabaşının faydası bu.
Yavru yavru sen ağlama, kibriklerin ıslanır. Ah ben alim ki belki gönül uslanır, uslanır. Ah ben alim ki gülüm eğlen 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 eğlen, belki gönül uslanır. Yavru yavru sen bana ol ki ben bahçanda gül olayım. Ah layık mıdır yanim yanim kül olim kül olim. Yavru yavru sen efendin, ben kapında kul olayım. Gül demet demet sevda değil bir alamet.
Kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet. Balam nenni, yavrum nenni, gitti gelmez ol muhannet.
Makamını değiştirdin Sebahattin abi.
Şol revanda balam kaldı, yavrum nenni, balam nenni. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel. Türkülerden.
Hiç eşekten düştüğün hava yok mu? Onu söyle.
Bir türkü söyleyeyim de buradan yazayım çıkarda hadi.
Bizim, bizim köylü Mahmut düşmüş eşekten.
Ne var?
Şeyi söyler işte, Kırmızı Gül.
Bakmış demiş ki ya ya ah ulan gençlik kocadık demiş.
He Demet. Onu güzel söylüyor bak.
Oğlum bak etrafında kimse yok.
Dur, dur bakayım, onun sözüne bulayım.
Gençliğinde de bir bok değerliydin zaten demiş.
<laughs>
Şimdi ne olacak? <laughs>
Sen gençliğinde de böyleydin ya.
He, gençliğinde de bir bok değil.
Öyle zannediyor.
Orada böyle de şimdi.